Herkese selam. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım. Evet, bugünkü videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bugünkü videoda yine fitness salonunda arkadaşlar barfix çekme challenge'ını yapacağız. Evet, barfix çekme challenge. Geçen haftadaki gibi havada asılı kalma challenge'ını yapmıştık. Bunda da iyiydik. Ve şimdi bugün de sizlerle beraber şınav çekme challenge'ını yapacağız. Öyleyse fazla uzatmayalım ve hemen şu tarafa gidelim ve hemen gücümüzü gösterelim. Evet, şu anda hazırız ve hemen başlayalım. Hadi, hadi bakalım. Ben belki
Hayır hayır, öyle olmaz. Yerde yap, Yerde.
Nasıl ya?
Bunu da yapma, boş ver.
Aynen aynen. Şöyle. Başlıyor.
Hadi başla. Ne haber? Bana girdi buna.
Hep düşük olduğum videolarda denk geliyor. Şınav çekme rekorum 45 ama ben neden 30 yaptım hiç anlamadım. Burada çeken 75'ten çekmiş. Olmadı. Olmadı ama yine de idare ederiz. Şu an başka şınav çeken yok. Onu diyeyim. Valla bugünkü video biraz garip grup geçecek ama yani istediğim video gibi geçmedi. Yani onu da diyeyim. Vallahi ben bir 45 tane falan çekmeyi düşünüyordum nedense. Yani bir 30-35 tane çektim yani. Bu da benim tabii iki gün spor yapmayınca insan biraz düşüyor, ondan dolayı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın, saygılar, görüşürüz.